Tekrar birlikteyiz değerli izleyiciler. Son bölümdeyiz artık. Bu bölümde de gündemdeki en önemli başlık sütü konuşmaya devam edeceğiz. Bu kez durağımız Balıkesir olacak. Balıkesir HAYKOOP Yönetim Kurulu Başkanı Faruk Özen şu an karşımızda bizleri bekliyor. Faruk Bey günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın Taner Bey, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Şimdi tabii gözler Ulusal Süt Konseyi'nden yapılacak açıklamaya çevrilmişti. Umut vardı. Maliyetler de işin içine katıldığında fiyat ona göre belirlenir denmişti ama 13,5 lira gibi hayal kırıklığı yaratan bir rakam açıkladı Ulusal Süt Konseyi. Siz bu rakamı nasıl yorumluyorsunuz? Bunun üretime etkisi nasıl olur Faruk Bey?
Evet, gerçekten sizin de söylediğiniz gibi hayal kırıklığına uğratan bir rakamla karşılaştık. Bir de hayal kırıklığına uğratan bir süreç yaşadık Taner Bey. Şöyle anlatmak istiyorum.
Nedir o? Buyurun.
Öncelikle 1 Ocak'tan geçerli açıklanmasını beklediğimiz süt fiyatı 22 Ocak gününe ertelendi. Burada bir süreç ıskalandı. O veya bu sebepten ıskalanmaması gerekiyordu. İlgili kurumlarla, ilgili bakanlıklarla Aralık ayı boyunca biz bunları konuştuk. Bizim dışımızda da birlikler konuştular. Fakat 1 Ocağı vermediler bizlere. 22 günlük üretimimizde yaklaşık 1 milyar Türk lirası üreticinin cebine girmesi gereken bir para girmedi. Bu üreticiden bu para alındı maalesef. Yani girmesi engellendi. 22 günlük kayıp. Dolayısıyla USK üreticinin aleyhine kararların alındığı bir kurum haline geldi. Bir kurum kimliğine büründü. Ulusal Süt Konseyi maalesef son yıllarda üreticinin lehine kararlar alınan bir kurum olma kabiliyetini kaybetti. Bunu şundan söylüyorum. Maliyetlere baktığınızda herkes bir maliyet hesabı yapıyor. Maliyet hesabı mutlaka değişkendir. Çiftliklerin hayvan sayısına, yöresine değişen maliyetler vardır. Ama sonuçta bir de ortalama bir maliyet vardır. Bugün baktığınızda ortalama maliyetler 12, 12,5 lira, 12,65'e kadar, 12,80'e kadar hesaplanan maliyetler de var ki en makul ve minimum maliyet.
Doğru.
Fakat Ulusal Süt Konseyi'ne bakıyorsunuz 11 lira 16 kuruş gibi bir maliyet çıkartıyor. Şimdi burada da rakam oynatılıyor bize göre. Bu maliyetler doğru değil. Bu maliyetleri tartışmaya açığız. Bize tartışma imkanı vermiyorlar.
Evet.
Yani ilgili USK'nın içindeki ilgili birimler. Dolayısıyla maliyeti düşük açıklayıp fiyatı da düşük açıklayınca piyasada da gerçeklerle örtüşmediği için, çünkü piyasa senin maliyetin benim maliyetim değil, benim maliyetim daha yüksek diyor. Dolayısıyla açıkladığınız fiyat da benim beklediğim ve benim kazanmam gereken fiyata uymuyor deyip bir hayal kırıklığı oldu ve keyfi kaçtı üreticinin, neşesi kaçtı. Son bir haftadır sahada, köylerde üreticinin keyfi ve neşesi yok. Herkes birbirine buğz yapıyor.
Evet.
Herkes birbirine sinirini aktarmaya çalışıyor.
Doğru.
Bunun sorumluları nasıl bir vicdan içerisinde bilmiyorum ama derhal bu konuya bir tekrardan el atılması gerektiği yönünde çalışmalarımız var. Dün Genel Başkanımız da bir açıklama yaptı. O da bir televizyon kanalına bağlandı. Bugün Bakan Bey'le görüşecekler. Malum çalıştayı var Ulusal Süt Konseyi'nin bugün.
Çalıştay var. Doğru.
O çalıştayda görüşecekler. Bu üreticimize biz 15 lira bekliyorduk minimum. En azından 3 aylık. Evet, süt artışları olacak. Bahar artışları olacak. Piyasada bir arz talep dengesi üreticinin aleyhine bir dönemdeyiz. Genellikle hep böyle olur. Kış aylarında ve bahar aylarında hayvan doğumları sebebiyle süt üretimi artar ve bizden aleyhimize bir piyasa oluşur. Ancak Mayıs'tan sonra da lehimize bir dengeleme olur. Biz bu dönemlerde çok afaki bir fiyat artışı da beklemiyoruz. Tüketici ayağının da farkındayız. Enflasyonun da farkındayız. Ama bize yapma bu işi teklifiyle gelen bir fiyat bu. Kardeşim sen bu işi bırak, yapma, hiç uğraşma. Sat hayvanını, samanını, sılajını sat. Git bankaya faize yatır. Bu işi hiç uğraşma bu kış gününde, bu maşakata hiç girme yaklaşımıdır bu yaklaşım. Çok tehlikelidir. Bir sarmal içerisinde biliyorsunuz koronadan sonra gıda enflasyonunu düşürme yükü süt üreticisinin omzuna yükleniyor sürekli.
Evet.
Hiç de başarılı olunmuyor. Denendi.
2021 yılında ineklerimiz gitti. Şimdi onları yerine koymaya çalıştığımız bir dönemde yine böyle bir uygulama, yine inek gidecek. Yine biz inekleri tekrar yerine koymaya çalışacağız ve bir sarmalın içerisinde maalesef dönüp duruyoruz Taner Bey.
Faruk Bey, şunu sormak isterim size. Şimdi az önce siz de söylediniz. Dediniz ki bize yapmayın diyorlar bu işi. Siz yapmayın, Ahmet amca yapmasın, Ayşe teyze yapmasın, süt üretmesin diyelim ki. O zaman biz bu sütü nereden bulacağız? Yani ithalatla bu işin sürmeyeceğini görüyoruz besi hayvancılığında. Şimdi süt inekleri kesiliyor. Türkiye'nin dört bir yanından üreticiler ses yükseltiyor fiyatların güncellenmesi için. Yani ne yapılmaya çalışılıyor sizce? Onun da bir yöntemini mi bulmuşlar yoksa süt hayvancılığı da azalsın mı isteniyor? Nedir yorumunuz?
Ya açıkçası tabii ki söylemlerde aksine üreticimizin, yani biz geçen hafta Sayın Bakanımızla da görüştük. Ben de görüştüm kendisiyle. Asla üreticinin kazanmaması diye bir şey söz konusu olamaz. Biz üreticinin kazanması yönünde düşünüyoruz diyor. Ben buna yani samimi söylediklerine inanıyorum. Ancak alınan kararlar, yapılan uygulamalar sadece Tarım Bakanlığı'yla da alakalı değil. Biliyorsunuz yani biz bunu üreticilere anlatmaya çalışıyoruz. 2018 yılında hayatımıza Gıda Komitesi girdi.
Doğru.
Ulusal Süt Konseyi daha önce kendi içinde fiyat pazarlığı yaparken bugün Gıda Komitesi'nden izin almadan fiyat açıklayamıyor. Yani bugün Ulusal Süt Konseyi sadece fiyatı deklare eden bir kurum oldu. Evet, en çok onları eleştiriyoruz ama eleştirimizin başka sebepleri var tabii. Dolayısıyla Tarım Bakanlığı ve Hazine Maliye Bakanlığı, Merkez Bankası hepsi bu işin içerisine girdi Taner Bey. Üreticimiz bunu bilmeli. Süte zam yapılacağı zaman 3 tane bakanlığın bir araya gelmesi lazım. Karar alması lazım. Bir sürü devlet kurumunun ortaya bazı doneler koyması gerekiyor. Süte zam yapılacak. Ancak biz sütü özel sektöre satıyoruz. Özel sektör bazen 1 lira pahalı alacağı zaman dahi bize engel geliyor. Mesela Ekim ayında, Kasım ayında biz bu sütü 1 lira daha pahalı satma imkanımız vardı. Bir şeyler oldu. Bir abluka altına alındı ve o 1 lira zam gündemden kalktı.
Biz olayın bu boyutundayız. Yani hayvancılığı yapma diyen yok elbette. Hayvancılık, gıda üretimi, özellikle et ve süt üretimi hiçbir ülkenin feda edemeyeceği bir üretim kalemidir. Bundan şüphemiz yok.
Elbette.
Sadece biz şunu anlatmaya çalışıyoruz. Bakın burası bir Almanya, bir Fransa, bir Amerika değil. Burası Türkiye. Burada kırılganlık var. Kırılganlık şu sebepten. Bugün banka faizleri %50'nin üzerinde mevduat faizleri var. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Yani başka ülkelerde böyle bir kazanç yok. Paranın para kazandığı bir dönemde biz hayvan almaya çalışıyoruz.
Evet.
Biz sılajımızı 1,5 liradan sılajınızı gömdünüz. Önceki yılda 1,5 liraydı diyor bize bakanlık yetkilileri. Bakın burasını ben çok yadırgadım. 2022'de de mısır sılajınız 1,5'tu. 2023'te de 1,5. Niye süte zam yapma? Bakın maliyetleriniz aynı. Niye süte zam yapma gayreti içerisindesiniz? Ben bunu esefle karşıladım. Yani Ağustos ayında 1,5 lirayı toprağa gömüyorsunuz. Bir yıl boyunca onu tüketiyorsunuz. O sılajı oraya gömmek yerine bankaya parasını yatırsaydı o 1,5 lira 2,5 lira olacaktı.
Kat be kat artardı. Evet.
Dolayısıyla biz buradan bahsediyoruz. Yani yapma derken alternatif kazançlar bu kadar cazipken alternatif kazançlar bizim bir söylem vardı. Onu Sayın Şekerli de çok söylerdi. Biz dolar almıyoruz, dana alıyoruz diye.
Evet.
Evet, biz döviz almadık, hayvan aldık. Ahırlarımıza hayvan koyduk. 13,5 lira fiyatın ama destekle ama tekrar elden geçirilerek biz 15 istiyorduk ama en azından bu kış dönemi için bir 1 lira minimum bir artış gelmesi gerekiyor Taner Bey.
Doğru.
O 1 lira çok önemli çünkü.
Çok haklısınız. Ve ben buyurun, buyurun.
Bakın, asgari ücret geçen yıl bugünlerde 8.500 liraydı. Bugün 17.000 lira. Bağkur primlerimiz asgari ücrete göre şekilleniyor.
Evet.
%100 arttı asgari ücret.
6900 civarı değil mi? Yanlış bilmiyorsam.
Aynen.
Evet.
Bugün düzenli ödeyenler için 6.000 lira.
6.
Düzenli ödendiğini kabul edelim. Küçük bir aile, yani orta bir aile işletmesi, 10 ton süt üreten aylık, günlük 300 litre süt üreten bir aile işletmesi sadece litrede 6 kuruş SGK gideri var. Yani 60 kuruş, pardon.
Evet, 60 kuruş.
60 kuruş SGK gideri oldu. Bu 1,3 pariteyle kurtarılacak bir rakam değil. Bunu anlatmaya çalışıyoruz. Tutturdu herkes 1,3 diyor.
Ben Sayın Bakanımıza da dedim, 1.3 artık öldü Sayın Bakanım. 1.3 eskiden de enflasyonist dönem geldi, 1.3 öldü. Bir kömür maliyetimiz var. Litrede 15 kuruşumuzu alıyor bizim kömür. Şehirlerde doğalgaz ücretsiz ama veya indirimli yazdan beri biliyorsunuz.
İndirimli diyelim, evet.
Ay belli bir dönem ücretsizdi mutfaklar.
Evet.
Sonra kampanya yapıldı. Ama biz kömürü 5.000 liradan tüketiyor. Bunlar gözden kaçırıldı. Bunların tekrardan değerlendirilip sütün maliyetine eklenip derhal Şubat ayı itibariyle, artık Ocak 19'dayız bugün. Derhal belki bugün Çalıştay'da böyle bir karar alınır belki de. Bütün oradaki katılımcılar bunu isteyeceklerdir tahminimce.
Muhtemelen.
Hemen bir güncellemeyle bozulan morallerin, düşen gardımızın yerine gelmesi, bozulan morallerin düzeltilmesini istiyoruz Taner Bey.
Çok haklısınız. Benim bir de aklım şunu almıyor Faruk Bey. Siz de az önce vurguladınız. Yani bir fiyat açıklanıyor. 22 Ocak'tan itibaren geçerli olmak kaydıyla deniyor. En iyi ihtimalle zaten üretici o ödemeyi Şubat'ın sonu ya da Mart'ta alacak. Yani baktığımız zaman üretici 2 ay daha zarar etmiş olacak ve o günün koşullarında maliyet ne kadar olacak? Bir, onu anlamıyorum. Bir de 50 kuruşluk destek. Ya bugün 50 kuruşa bırakın bir şey almayı. Yani insanlar artık sokakta görse dönüp yüzüne bile bakmıyor. Birçok kişi para üstü olarak bile almıyor ve birçok kişinin de eline zaten 50 kuruş geçmiyor destek olarak. Orada da hala bir adım yok.
Evet, bekliyoruz. 50 kuruş komik bir rakam oldu. Kayıt dışılığını da tetikler bir tehdit oldu. Ve en önemlisi Taner Bey, bugün 15 ve 20 lira civarında yemlere yine zam var. Bugün başladı.
Hayırlı uğurlu olsun ne diyelim artık Faruk Bey. Olmasa şaşardık zaten.
Evet, muhtemelen yem firmaları personel maaşlarına gelen zamları yansıttılar anladığım kadarıyla. Ve şu anda sizin programınızda yaparken cep telefonuma gelen bir mesaj, yani biliyorsunuz yem zamlarında bir gıda komitesinden izin alınmak ya da bir ulusal yem konseyinden izin alınmak gerekmiyor. Yem firması müşterilerine bir mesaj atıyor.
Doğru.
Attığı mesajla yem zammını ilan ediyor. Birileri de dur bakalım sen buradan az mı kazanıyorsun, çok mu kazanıyorsun, sen enflasyonu tetiklersin, sen arttırınca süt de artar diyen var mı?
Yok.
Yok. Artık bunları da ciddi ciddi konuşulması lazım. Bütün yük çiftçinin omuzundayken diğer yandan Taner Bey bir handikapımız daha var.
Nedir o?
Aracılığınızla buradan bizi izleyen tüm üreticilere duyurmak istiyorum. Bakın bu birlikler arasındaki balans bozukluğu, bazı konulardaki fikir ayrılığı bize fayda sağlamaz. Bir birlik başkanımız USK için bir eleştiri paylaşıyor. Eleştiridir sonuçta.
Evet.
Hepimiz eleştiriliyoruz. Eleştiri belli bir çerçevedeyse, hakaret içermiyorsa bunu kabul etmek gerekiyor.
Doğru.
Fakat başka bir birlik başkanımız bu eleştiriyi şiddetle karşı çıkıp USK'yı güzelleme yapmaya çalışıyor. İşte orada yönetimde kendileri olduğu için olabilir. Orayı savunmaya çalışıyor. Bunlara gerek yok. Biz kim olursa olsun, biz hepimiz madem üreticinin önüne düştük, biz bu üreticinin bir kuruş menfaati için mücadele ediyoruz. Onlar bizi bunun için seçiyorsa biz nerede kim hata yaptıysa hatasını söylemeliyiz. Kimin nerede bir fonksiyonu varsa bu fonksiyonunu kullanmalı. Burada üretici birlikleri arasındaki bu birbirlerine karşı sen haklısın ben haklıyım konuları bize fayda getirmez. Aksine zarar getirir. Üreticilere hizmet noktasında birleşip onlara bir hak kazanma anlamında hak getiremeyiz. Bu zihniyetle, bu ayrışımla bir yere varamayız. Evet, sahada rekabet halinde olabiliriz ama böyle bir ortak konuda çatı örgütleri olarak hemfikir olmamız gerekiyor. Buradan da bu konu vasıtasıyla bu mesajı vermek istiyorum. Kendilerine böyle konularda birliklerini öne çıkarmak yerine üreticiyi öne çıkarmayı tavsiye ediyorum.
Evet, dediğiniz çok doğru. Söylem birliği, ağız birliği yapmak gerekiyor. Çünkü burada kazanacak olan üretici, Ahmet'in, Mehmet'in bir şahsın meselesi değil. Bu konuda kesinlikle katılıyorum söylediklerinize. Şimdi Faruk Bey, az önce dediniz ki moraller bozuk. Evet, insanların bir beklentisi var. O bozulan moralleri düzeltmek adına ya da böyle 3-4 saatliğine de olsa o olumsuzluktan uzaklaşıp biraz böyle keyifler yerine gelsin diye yapacağımız güzel bir etkinlik var. Biraz onu da konuşalım istiyorum. Pazartesi günü Balıkesir'de gerçekleşecek 20. Kuruluş Yılı etkinlikleri kapsamında Öğrenelim Kazanalım yarışması Balıkesir HAYKOOP tarafından düzenleniyor. Biraz bunu anlatın bize. Süreç nasıl ilerledi Faruk Bey? Son durum ne? Yarışmada neler olacak? Ödül var mı? Sizden dinleyelim. Buyurun.
Evet, Taner Bey, 22 Ocak Pazartesi günü Balıkesir'de Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin Avlu Kongre ve Kültür Merkezi'nde biz bir 800-900 kişi tahmin ediyoruz. Salonumuz o şekilde tuttuk. Katılımıyla 20. kuruluş yılımız etkinlikleri çerçevesinde yaptığımız bir eğitimin, bir eğitim aşamasının son durağı olan il yarışmasını, il final yarışmasını gerçekleştireceğiz. Biz geçtiğimiz yıl Temmuz ayında Temmuz ayında bir duyuruya çıktık. Dedik ki 20. yılımızda bir yarışma yapacağız ve birinciye bir adet gebe düve hediye edeceğiz dedik. İkinciye ve üçüncüye de işte yem hediyeleri olacak.
Evet.
Bunun için kayıtlar aldık. Kayıtlarda şartımız eğitime katılmaktı. Arkadaşlarımız bu yarışmacı adaylarımızla, yüzlerce adayla eğitim yaptılar. Ekim, Kasım aylarında bu süreç tamamlandı, Aralık ayında. İlçe finalleri yapıldı. İlçelerden katılımcı sayısına göre bir oranla il finalisti belirledik, 10 tane. Ve bu 10 il finalistimizle pazartesi günü sizin sunumunuzla Agro TV'nin de canlı vereceği bir programda ve herkesin de yakından tanıdığı, sevdiği, sohbetini sevdiği Sayın Eşref Şekerli'nin de o gün aramızda olacağı ve sizinle bir yarım saat bir söyleşi yapacağı bir programla hem tüm gelen çiftçilerimiz de sorulacak 20 tane sorudan üzerlerine düşen bir bilgiyi almış olacaklar.
Evet.
Bildiklerini pekiştirecekler, bilmediklerini öğrenecekler. Hem de biz bir sosyal sorumluluk projesi olarak düşündüğümüz bizim gibi bir birliğin elbette süt fiyatlarıyla, yem fiyatlarıyla mücadelemiz, işte biz burada hayvan küpeleme çalışması, yani birliğimizin desteklemelere aracılık etmek gibi onlarca birliğimizin hizmetleri var. Proje danışmanlık hizmetleri de var. Ama bunun yanında yılda bir tane bir sosyal sorumluluk projesi de yaparak bir farkındalık oluşturmak, hayvancılık sektörüne böyle bir heyecan getirmek, böyle bir günlüğüne de olsa farklı bir şey yapmak derdindeyiz. Tabii şunu da söyleyeyim üzülerek, biz bugünlerde bu süt işlerinin fiyatının biteceğini, her işin biteceğini tahmin ediyorduk. Bir çakışma oldu. Bazen eleştiri geliyor. İşte şimdi sırası mı bunun? Biz bunu bir hafta önce almadık ki bu kararı.
Doğru.
Veya şimdi almadık. Biz bunu 6 ay öncesinden bu takvim belirlendi. Bu zamana çakıştı. Olsun, orada anlatılacak olan bilgiler, sunumlar belki de tam bugünler içindir. Verimli hayvancılığı ön plana çıkaracağız. Balıkesirli üreticilerimizi ayırt etmeden o gün orada Bekliyoruz. Buyursunlar, gelsinler. Hem yarışmayı izlesinler, hem yarışmacılara destek olsunlar, hem de bizim programımıza katılsınlar.
Evet. Şimdi ben de şöyle bir ilavede bulunayım Sayın Başkan. Bu projeyi ilk benimle paylaştığınızda hatırlarsanız uzunca bir sohbet gerçekleştirdik sizinle ve helal olsun dedim. Çünkü ben yıllardır bu sektörün içindeyim. Yıllardır tarıma, hayvancılığa hizmet ediyorum. Ama bu tür sosyal sorumluluk projelerini şöyle aklımdan bir geçireyim dedim. Ya acaba geçmişte yapıldı mı? Ben hiç hatırlayamadım. Yani belki yapılmıştır benim gözümden kaçan ama çiftçiyi bilgilendiren ve o eğiten, o verdiği bilgilerin neticesinde bir de ödül veren bir başka etkinlik ben hiç görmedim. Bu anlamda sizi tebrik ediyorum. Bence siz bir ön açtınız, yol açtınız ve eminim bundan sonraki süreçte diğer birliklerde sizden aldıkları o etkiyle birlikte farklı güzelliklere imza atacaklardır ki gereken de bu zaten. Evet, dediğiniz gibi süt fiyatını biz zaten unutmuş değiliz. Onu tabii ki de konuşacağız. Konuşmaya da devam edeceğiz. Ama bu tür etkinliklerle de eğitim, öğretim programlarının da devam etmesi gerekiyor. Emeğinize sağlık diyorum bu anlamda Sayın Başkan.
Teşekkür ederim. Taner Bey, belli mi olur? Bakarsınız birlikler arası yarışmalarla gündeme gelebilir. Niye olmasın?
Süper olur, süper olur. Çok isterim.
Niye olmasın? Yani bizler bu sektörün içindeyiz, paydaşız. Olabilir. Evet, biz de güzel bir düşünce olduğunun farkındayız. Sizlerle de daha da güzelleşecek, katılımcılarla daha da güzelleşecek. İnşallah devamı da gelir diye ben de umut ediyorum.
Benim de ondan hiç şüphem yok. Hatta sizin de söylediğiniz gibi hep eleştiriyoruz ya, işte bizim için ne yapmış birlik, ne yapmış. İşte bakın buyurun, yapıyor. Yapılmaya da devam edilecek. İşte bunların sayısını arttırmak için Faruk Başkan ve ekibi yola çıkmış vaziyette. Eminim ki çok da güzel olacak. Ben de heyecanlıyım. Pazartesi günü eminim ki böyle kıyasıya bir mücadele olacak. Gün sonunda kazanan da çok güzel bir ödülle taçlandırılacak diyelim. Faruk Bey, çok teşekkür ediyorum. Yine hem süt konusunda önemli bilgiler paylaştınız ve yine yapacağınız bu etkinliğe ilişkinde bizleri aydınlattınız. Bir kez daha hatırlatalım, Balıkesir Avlu Kültür Merkezi'nde değil mi? Saat 12'de başlıyor.
Evet. Taner Bey, ben de teşekkür ederim. Bu sütle ilgili bana fırsat verdiğiniz için. Eğer süre varsa bir 30 saniye kullanabilir miyim?
Tabii ki, tabii ki, buyurun, buyurun, buyurun.
Süt fiyatıyla ilgili.
Buyurun lütfen.
Şimdi üreticilerimiz adına bizler mücadele ederken bazı doneleri unutmuyoruz. Bakın ben size sözlerimin içinde USK'nın değişik bir kimlik, üretici aleyhine bir kimlik kazandığını söyledim.
1 Ağustos 2023'te USK süt fiyatını 11,5 liraya taşıdığında bütün ulusal basında süte %35 zam geldi diye yansıdı.
Evet.
Tüketiciye %35 zam yapıldı marketlerde. Halbuki <clears throat> biz sütümüzü zaten 10,5 liradan satıyorduk. Bize 1 lira zam geldi. Yani %9 zam geldiği bir dönemde Türkiye'de %35 süte zam geldi diye gündem oldu. Bugün ise biz 12,5 liradan zaten süt satıyorduk. Üreticinin eline geçen para buydu. Türkiye genelinde de böyle. Süt 13,5 oldu. Yani gelen zam %8 ama %17 zam geldi diye lanse ediliyor. Ve biz de burada sanki zam çok ama biz tamah etmiyormuşuz gibi bir durum var. Burada bir kandırmaca var. İşte benim USK'daki arkadaşlara veya görevlilere veya USK'yı savunanlara konu bu. Böyle rakamlarla yanıltarak üreticimizi mağdur olduğu bir konuda suçluymuş gibi zan altında bırakılmasın Taner Bey.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Yok, dediğiniz çok doğru. Maliyet ortada. Zaten bir çuval yemin 600 lira olduğu bir ortamda sadece 11 lira 12 lira 1 kilo yeme gidiyor. Yani bu insanlar hiç mi para kazanmasın? Bunun elektriği var, suyu var, işletme gideri var. Yani kendi karını bıraktım. 4-5 başlık daha eklediğimizde zaten maliyet ortada. En az 15 lira olacak ki bu süt üretici de zarar etmeden bu süreci devam ettirebilsin diyelim. Bakalım sürecin takipçisiyiz Faruk Bey. Pazartesi görüşmek üzere diyorum. Çok teşekkürler. Selamlar olsun Balıkesir'e.
Ben teşekkürler bekliyoruz efendim. Sağ olun. Teşekkür.
Çok sağ olun. Teşekkür ediyorum. Evet değerli izleyiciler, konuğumuz Balıkesir HAYKOOP Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Faruk Özen de kendisiyle süt özelinde başladık sohbetimize. Faruk Bey de söyledi. Fiyat bizleri memnun etmedi dedi. Beklentilerin çok altında kaldı, hayal kırıklığı yaşattı dedi. Acilen bu fiyatın güncellenmesi gerekiyor dedi. Yani 13,5 liralık bir rakam ve bir de bakın geçerli olduğu tarihi de işin içine kattığımızda üretici bayağı bir mağdur olacak. Ulusal Süt Konseyi yetkililerinin bu fiyatı tekrar gözden geçirmesi gerekiyor diye ekledi. Bugün Çalıştay var Antalya'da biliyorsunuz. Ulusal Süt Çalıştayı orada muhtemelen gündeme gelecektir. Zira Ahmet Bey'in de o toplantıya katıldığını söyledi Faruk Bey. Ahmet Ertürk, HAYKOOP Yönetim Kurulu Başkanı kendisi. Bakalım oradan bir sonuç çıkacak mı? Bir kez daha hatırlatalım. Pazartesi günü saat 12'de Balıkesir'deyiz değerli izleyiciler. Agro TV ile Günaydın'ı da sabah saatlerinden itibaren Balıkesir'den canlı olarak ekranlarınıza getireceğiz. Balıkesirli bütün dostlarımızı bekliyoruz. İlave olarak çevre il ve ilçelerde yaşayan bütün dostları da yine Balıkesir'e buyursun gelsinler. Avlu Kültür Merkezi'nde olacağız. Saat 12'de başlayacak etkinliğimiz Balıkesir HAYKOOP Öğrenelim Kazanalım Yarışması 20. yıl kuruluş etkinlikleri kapsamında. Tabii gelemeyenler de üzülmesin. Agro TV ekranlarından canlı olarak da yayınlanacak bu etkinlik diyelim. Artık kapatalım bülteni. Hepinize teşekkür ediyorum. Güzel bir hafta sonu geçirmeniz dileğiyle pazartesi görüşmek üzere.